Evet Uras. Hadi zıpla oğlum. Zıpla. Hadi. Hop hop hop. Aferin sana. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Aferin sana. Aferin. Kedi bak, kedi. Bak yavru bak, o da burada bak. O da bak burada bak. Yavru kedi de burada. Bak burada pis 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 pis. Pis pis yap. Uras pis pis yap. Pis pis yap. Pis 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 pis. Hadi zıpla. Zıpla. Pis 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 pis. Aç fermuarı aç. Fermuarı aç. Aç fermuarı. Ha, aç orayı. Aferin. Çek. Çek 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 çek. Ha, diğerini çek. Diğer taraftakini çek. Ha, onu çek. Ha. Bak abla da geldi. Hadi zıpla. Ama yavaş dur, zıplama zıplama. Zıplama. Ha. Bak burada yavru kedi varmış. Yavrular buradaymış yavrular.
Gelsene. Gelsene. Gel gel gel. Gel. Hadi gelsene. Ya. Gelsin gel.
Hadi gel Uras. Gel. Gel sen de yavaş. Yavaş dur terliğini. Aa yavaş dur dur yavaş yavaş in. Gel. Yavaş in. Gel terliğini giy. Gel. Yavaş yavaş in. Heh. Gel. Bak annesi şey yapıyor bak annesi merak ediyor. Kedinin annesi merak ediyor. Gel.
Terliğini giy, gideceğiz. Terliğini giy yavrum.
Aferin size. Heh. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel cici yap. Bak seni çağırıyor. Hadi cici yap, cici yap, cici yap. Cici yap bak. Kedicik. O da senin gibi bebek. O da senin gibi bebek. Arkadaş o da. Hadi cici yap. Cici. Cici. Ha ha. Cici yap bakayım. Hadi cici yap. Şapkayı tak kafana. Tak kafana şapkayı. Tak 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 tak. Dur taksın kafasına. Tak kafasına. Ha tak kafana. Tak kafana. Dur gel. Hop. Al. Ha kedi şimdi şey yap. Cici yap. Cici. Cici. Aferin sana. Hadi cici yap. Cici yap. Ha. Ha. Hadi bakayım yap bana. Kurban olurum ben sana ya. Kurban olurum ben sana. Ha. Aferin sana.